Akdoğan'ın bir neferi Mert ve yiğit hizmetleri gönüllere bir seferi başkomşular bayraklar. Akdoğan'ın bir neferi mert ve yiğit hizmetleri gönüllere bir
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun diyorum. Bütün çocuklarımızın yüzü gülsün. Bütün çocuklarımız sevgiyle, muhabbetle, gülen yüzlerle daha güzel bir Kayseri'de, daha güzel bir Türkiye'de yaşama imkanı bulsunlar diyoruz. Tabii ki bizim bugün burada bir bayram havasında, bir şölen, bir festival havasında bir bayram kutlamamıza vesile olan, bugün özgür bir şekilde bu topraklarda yaşatan başta Gazi Mustafa Kemal ve bütün silah arkadaşlarıyla birlikte bütün şehitlerimizi saygıyla, şükranla yad ediyoruz. Ebediyete intikal eden bütün şehitlerimize rahmet diliyoruz. Dünya üzerinde hiçbir bir toplumda çocuklarının bayramı olan ikinci bir millet daha yoktur. Bir ülke daha yoktur. Sadece Türk milletine özgü, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne özgü çocuklarının bayramı olan bir milletiz, böyle bir devletiz. Ve bizim evlatlarımız, bizim çocuklarımız bu noktada şanslılar ve bütün dünya çocuklarını da bu bayram vesilesiyle bir çatı altında kutluyoruz. Bir çatı altında bütün dünya çocuklarına sevgiyi, barışı, kardeşliği biz buradan, Türkiye'den bütün dünyaya haykırıyoruz. Bu noktada bütün çocuklarımız dünya çocuklarına sevgiyi ulaştıran, barışı ulaştıran, kardeşliği ulaştıran çocuklar olarak bunların temsilcisi ve ondan dolayı da bizim yavrularımızın gözlerinden öpüyoruz. Evet, biz burada Kocasinan Belediyesi olarak ne dedik? Daha huzur içerisinde yaşamak, insanların hayatını kolaylaştırmak, refahını artırmak elbette ki belediye olarak bizim çalışmalarımız. Ama yeni dönemin mottosunda mutluluğunu artıracak, insanları yaşadığı ortamda daha mutlu yaşamalarına imkan sağlayacak her işte biz varız dedik. Gerek milli bayramlarımız, gerek manevi bayramlarımız, dini bayramlarımız, gerek farklıca etkinlik alanlarını fırsat bilerek vatandaşlarımızla yediden yetmişe kadın, erkek, genç, yaşlı herkesle bir arada olup bu fırsatı vatandaşlarımıza değişik etkinlikler yapma alanı bulacak Bayram havasında, bayram tadında geçirecekleri günler bilecek ve bundan sonrasında da daha fazlaca sizlerle birlikte olacağız. Şimdiden bütün çocuklarımıza keyifli günler geçirmelerini diliyorum. Bugün başlayıp birkaç gün daha sürecek olan buradaki festivaller, etkinlikler inşallah bütün çocuklarımızın mutluluğuna vesile olsun diyorum. Emeği geçen Sayın Kaymakamımıza, İlçe Milli Eğitim Müdürümüze, diğer müdürlüklerimize, bu müdürlüklerde çalışan bütün e, kardeşlerimizin ellerine, emeklerine sağlık. Ama bizim en önemli görevimiz, bir kez daha altını çizerek söylüyorum, sizlerin mutluluğunuz, sizlerin yüzünün gülmesi, mutlu bir şehirde yaşayan hemşerilerimizin olması bizim ilk başlıktaki çalışma vazife, e, görevlerimizin ilk başlarında geldiğini bir kez daha hatırlatıyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın, iyi bayramlar diliyorum.
Buradaki kıymetli e, çocuklarımız ve onların kıymetli anne babaları. Sizleri de ayrıca bugünün özelliği olarak, bugünün güzelliği olarak ayrıca en içten duygularımla saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Böyle güzel bir festivalde emeği geçen tüm arkadaşlarıma, gerek Milli Eğitim olsun, gerekse belediye çalışanlarımız olsun, hepsine buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Bütün çocuklarımızın tekrar bu vesileyle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramlarını bir kez daha kutluyorum.
Öğrencimize ödüllerini ilçe
Gözleri ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları, Atatürk çocukları.
Bravo.
Evet, çocuk.
Ufak ufak bas da gel buraya. Amanın amanın yandım. Tridine tridine bandım. Bedava mı sandın, para dedim aldım. Tridine tridine suyuna da bandım.
Kasıyoruz. Hayırlı olsun. Ha, sen, pardon. Kendi resmini göster. Ha, o sensin. Öbürü de uçanlar da senin arkadaşların öyle mi? Sınıf arkadaşlarınla birlikte uçuyorsunuz. Ne yapardınız teyzenle birlikte? Gençken.
Onu da gördük diye.
Oo, güzel, güzel, güzel. İyi ya, kolaymış.